Perişan F M, Perişan F M, Türkiye Radyoları, Türkiye Radyoları, Türkiye Radyoları, Perişan F M.
Ömerhan'la, Ömerhan'la damardan nameler, damardan nameler. Şiirin ürkek ve titrek çocuğu Ömerhan'la damardan nameler. Ömerhan'la da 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 dama damar damardan dan dan nameler, name name nameler ler ler ler.
Gözlerini, gözlerini, gözlerini özledim. Sözlerini, sözlerini, sözlerini özledim. Günlerce yollarını gözledim. Gözün çıksın, gözün çıksın, gözün çıksın.
Ömerhan'la damardan nameler. Ömerhan'la damardan nameler.
Evet sevgili dostlar, yıllarca komedi programı yaptık sizin için. Ve sizler devamlı Ömer abi bir de şiir programı yapsanız diye ricada bulundunuz. Ben de sizi kıramadım. Bundan böyle haftada bir gün komedi değil, böyle şiir programı yapacağım. Tabii böyle isim olarak da daha şiirsel olsun diye ismimin sonuna Han eki koydum. Ne bileyim içimden geldi. Peki nedir şiir? Şiir, sevgi ve sevgi şiirin üvey kardeşi. Evet dostlar, şiir aslında benim karakterim. Ben gülerken ağlayan bir yanım hep oldu. Tıpkı sizler gibi, tıpkı şiir gibi, tıpkı sevgi gibi. Ne demiş şair? Paramı kaybetmektense insanların güvenini kaybetmeyi tercih ederim.
Ömerhan'la, Ömerhan'la damardan nameler, damardan nameler.
Evet can dostlar, can ciğer arkadaşlar, dalak biraderler, hatta Taylan biraderler diye de bir espri yapayım. Üzerine de tarzım olmasa da bir kahkaha efekti gireyim. Evet dostlar, arkadaş önemli, dostluk, dostluk daha önemli. Dostluk ve arkadaşlık iki can ciğer dost.
Bazen dost arkadaşın dostu olur, bazen de arkadaş dostun arkadaşı. Ama arkadaş mı daha dosttur insana, yoksa dost mu daha arkadaş bilinmez, bilinmez. Ama bilinen bir gerçek var ki dost acı söyler, dost acı söyler. Peki dost acı söyler lafı nereden gelmiş hiç düşündünüz mü? Güzel bir hikayesi var, paylaşmak isterim sizle. Bir gün iki dost lokantaya gitmiş. Garson ne alırsınız demiş. Dostlardan biri garsona arkadaşıma acı biber getir deyince diğer dost sormuş. Neden demiş, neden, neden bana acı söyledin dost? Dost da demiş ki dost acı söyler, dost acı söyler.
Ömer Ömerhan'la da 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 damar damar dan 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 nameler nameler.
Dün gitti, bugünse gitmek üzere ve yarın gelmedi. Öbür günse rötar yaptı. Boşuna bekleme, boşuna bekleme, boşuna bekleme. Evet dostlar, gelen mesajlara şöyle bir bakıyoruz. Mesaj gelmemiş. Herhalde teknik bir arıza söz konusu çünkü her gün binlerce mesaj geliyor. Ee, bir teknik arıza söz konusu. Şimdi İsmail Y K söylesin. Son zamanların en çok sevilen şarkısı. Bütün dostlara, arkadaşlara ve kankalara gelsin. Kanka. Ardından yine buradayım. Sakın bir yere ayrılmayın.
Şiirin ürkek ve titrek çocuğu, şiirin ürkek ve titrek çocuğu Ömerhan'la Damardan Nameler. Ömerhan'la Damardan.
Lan Tanju, nerede oğlum bu mesajlar?
Abi hiç mesaj gelmedi ki şimdiye kadar.
Hiç gelmedi ha. Arkadaş ya bu nasıl iş ya? Ya bu dinleyiciler de var ya. Lan sabahtan akşama kadar hazırlan, mesaj vereceğim diye kitap oku, karıştır, ansiklopedilere bak, şuna bak, buna bak. Adam olun falan de, millete öğüt ver, şurada bir mesaj gelmesin ya. Ne biçim iş Tanju bu ya? Nankör oğlum bu meslek, nankör. Tamam, kes şarkıyı, benim fonu gir. Yayında mıyım? He.
Ömerhan'la Damardan Nameler.
Evet sevgili dostlar, az önce mesaj gelmedi dedim, kusura bakmayın. Meğer bin iki yüz elli altı yanlış olmasın, bin iki yüz elli sekiz, evet bin iki yüz elli mesaj gelmiş. Ben bir e, laptopumda e, bir herhalde güncelleştirme yapmadım, o yüzden şey oldu. E, İstanbul İkitelli'den Şehmuz göndermiş. Ömer abi diyor, çok teşekkür ediyorum. Çok bunalımdayım. Sevdiğim kız erkek çıktı, intihar etmeyi düşünüyorum. Hakikaten gerçekten zor bir durum dostlar. Tabii intihar çözüm değil. Çözüm intiharda değil. Bu kardeşimize Murat Kekilli'den Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz şarkısını gönderelim. Dileriz birazcık olsun teselli bulur. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın. Yıldızlar hiç tutamaz. Evet sevgili dostlar, Şehmus kardeşimize dua edelim. Lütfen hiçbir şey intihar etmeye değmez. Hayatta intihar etmeyelim, hayatla iftihar edelim ve yaşamanın kıymetini bilelim.
Şiirin ürkek ve titrek çocuğu, şiirin ürkek ve titrek çocuğu Ömerhan'la Damardan Nameler. Ömerhan'la Damardan Nameler.
Gözlerinden, gözlerin beni tutamaz. Düşlerinde büyürüm, büyürüm.
Kabusun arar ölürüm.
Düşlerinde büyürüm, büyürüm. Kabusun olur ölürüm.
Tanju. Tanju ne oldu lan buna?
Abicim ne bileyim bant sarmış ya.
Oğlum ben sana demedim mi elli defa kasetleri bir kontrol et diye?
Abicim kasetleri kalemle çeviriyoruz ya. Abi şarkıya gelene kadar yetişmiyor haliyle.
C D alacak para mı var Tanju? Ya şurada yaptığım bir C D'yi geri sarmak, onu da bıdı bıdı yapıyorsun ya.
Abi mikrofon açık, ses yayına gidiyor.
Hadi ya.
Evet, neydi sevgi? Sevgi sabretmek, hoş görmek ve sevgi hüznün iyi kardeşi.
Şiirin ürkek ve titrek çocuğu Ömerhan'la Damardan Nameler.
Ömer Pekin'le Perişan F M her gün yedi, on, on beş, yirmi ve yirmi dört saatlerinde Dünya Radyo'da. Unutmayın yedi, on, on beş, yirmi, yirmi dört, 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 yedi, on. Perişan F M, Perişan F M. Türkiye Radyo'da, Türkiye Radyo'da, Türkiye Radyo'da. Perişan F M, bizle iletişim. Perişan F M nokta com nokta T R, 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 Perişan F M Perişan F M nokta com nokta T R.